Avrupa Bisikletçiler Federasyonu'nun ulusal ve bölgesel ortaklarla işbirliği içinde düzenlediği Avrupa'nın bisiklet yolu ağı olan EuroVelo, ulusal ve bölgesel bisiklet rotalarını tek bir Avrupa ağında birleştirmeye devam ediyor. Çanakkale'de Avrupa Bisiklet Rotası'na dahil olmak için hazırlanıyor. Çanakkale Bisiklet Platformu gönüllüsü Doğan Can Çetin yapılan çalışmalar hakkında T O N T V mikrofonlarına açıklamalarda bulundu.
EuroVelo, Avrupa Bisikletler Federasyonu'nun aslında en önemli projelerden, projelerinden bir tanesi. Ee, uzun yıllardır aslında bu çalışma devam ediyor. Türkiye'de de iki bin on üç yılından beri aslında e, devam eden bir süreci var. Şu an hali hazırda İzmir bu işin içerisinde e, belirlenen bir rotası var. E, Çanakkale'den de geçecek EuroVelo on bir ağının e, şu an çalışmaları devam ediyor. Biz de Çanakkale Bisiklet Platformu olarak aslında e, bu çalışmanın sivil toplum ayağındayız ve diğer işte kamu kurumları da ya da özel sektörler, odalar e, bu işin içerisinde. E, EuroVelo'da bir bisiklet ağı aslında Avrupa'da. Şu an totalde doksan bin kilometreden fazla ve kırk dört bini, e, kırk dört bin kilometresi de aslında tamamlanmış yollardan e, oluşuyor. E, yıllıkta iki buçuk milyondan fazla ise aslında Avrupa'da bununla ilgili bir tatil planı gerçekleşiyor. Yani bisikletli e, seyahatle ilgili aslında bir e, tatil planı gerçekleştiriliyor. E, ciddi oranda da aslında şehirlere ve ülkelere çok ciddi bir e, kazanç kapısı. Özellikle bisiklet turizmi adı altında e, bu organizasyonlar gerçekleştirildi. Bir yarış olmadığı için e, bisikletle bir seyahat, bir turizm e, ağının oluşuyor olması.
Çetin, rotanın Yunanistan'ın ardından Ayvalık'tan başlayacağını ve Çanakkale'den devam edeceğini belirtti.
yirmi dört Mart'ta bir toplantı gerçekleştirildi. E, Ayvalık'tan başlayacak bu rota aslında Yunanistan, Atina üzerinden gelen rota e, kuzeyden başlıyor. Kuzey, yani Norveç'in kuzeyinden başlıyor. E, Atina'ya kadar geliyor. Atina'dan feribotla da Ayvalık'a, Ayvalık üzerinden de e, Çanakkale'yi de geçerek e, Hayrabolu üzerinden, Lüleburgaz üzerinden de aslında İstanbul Çatalca'da e, bitmiş oluyor. E, bunlardan bir tanesi işte İ B B, Balıkesir ve Büyükşehir Belediyeleri, Çanakkale aynı şekilde e, bu rotanın içerisinden geçiyor. E, niyetimiz tabii ki bu kapsamda da Çanakkale'de de bisikletle ilgili e, çalışmaların birazcık daha e, çeşitlendiriliyor ve e, daha detaylandırılıyor olması. E, bununla ilgili de bir bisiklet şefliğinin kuruluyor olması, aynı şekilde bir e, konuk evinin, bir bisikletli yaşam parkı, bir e, bisiklet evinin, konuk evinin de e, burada bu kapsamda da e, gerçekleştiriliyor, bir faaliyete geçiyor olmasını istiyoruz. E, bunun dışında da çeşitli faaliyetler, çeşitli kampanya, e, şehitlere saygı sürüşü gibi ya da yaptığımız diğer faaliyetlerle de aslında bisikletli turizmi ya da bisikletli ulaşımın, e, ulaşımına aslında katkı sağlamayı hedefliyoruz.